Şeyleri mi konuşacağız?
Hayır. Bu sefer gerçeği konuşacağız. Sen niye ayrılıyorsun benden söyle.
Bitti. Bitti, tamam mı? Yapma böyle. Uzatmayalım.
Bitmedi. Çocuk sahibi olamayacaksın diye ayrılıyorsun benden. Üstelik bunu benden gizleyerek.
Olsun kapris yok. Bir de bu Kim anlattı bunu sana?
Önemi var mı? Sen anlatmadın. Başkasından duydum. Tesadüfen öğrendim. Bu yüzden mi terk edeceksin beni? Bitiriyorum diyeceksin. Soğuk davranıp uzaklaştıracaksın kendinden. Neden?
Sana bunu yapmaya hakkım yoktu. Senin çocuğun olabilsin diye.
Hadi ya. Beni korumuş mu oluyorsun? Benim için fedakarlık yapmış falan ha? Böyle mi oluyor Aylin? Terk edileceğim, ayrılacağız. Ha? Ben biraz üzüleceğim. Sonra toparlayacağım. Sonra karşıma bir başkası çıkacak. Gideceğim, ondan çocuk yapacağım. Ha? Yaşasın. Bu mu Aylin, bu mu? Benle ilgili planın bu mu Aylin?
Kızma. Bir anlamaya çalış.
Anlamayacağım Aylin. Bunların hepsi saçmalık. Ben kaç aydır berbat hissediyorum kendimi. Bunun için miymiş? Ben başlarım çocuğumdan. Sen benden gidiyorsun. Bunun için miymiş?
Ya!
Aha. Tam ortasına geldim.
Nasıl?
Benim ailem sensin. Bana hiçbir şey söylemeden bu yüzden çekip gidemezsin Aylin.
Ya bağırma!
Bağırırım Aylin. Seni seviyorum ben gerizekalı. Ben bu yüzden ayrılırım insandan.
Ben de seni seviyorum. Çok seviyorum. Başka bakma. Sen ne anlarsın ya?
Ne oluyor burada ha? Kim var sorguda bağırışan? <clears throat>
Yok. Başkomiserim kavga ediyorlar.
Ama barıştılar yani, tatlıya bağlandı.
Ha,
Haklı başkomiserim. Gitmek yok.
Hı hı, tamam.
Hiçbir şey saklamak yok.
Sensin.
ha. Rahat mısınız? Bir şeyler gönderir misin?
Abi yok. Yanlış anladın.
Konuşuyorduk.
İyi, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Sağ ol abi.
Operasyon var da müsait misiniz Hakan Bey?
Hemen hemen. Abi meselemizi hallettik. O yüzden konuşuyorum. Ha?
Konuştu gelmiyor. Ha? Yürü. Yürü.
Tamam.
Elini konuşacağız.
Hayır. Bu sefer gerçeği konuşacağız. Sen niye ayrılıyorsun benden söyle.
Bitti. Bitti, tamam mı? Yapma böyle. Uzatmayalım.
Bitmedi. Çocuk sahibi olamayacaksın diye ayrılıyorsun benden. Üstelik bunu benden gizleyerek.
Yakışırız ama çok
Kim anlattı bunu sana?
Önemi var mı? Sen anlatmadın. Başkasından duydun. Tesadüfen öğrendim. Bu yüzden mi terk edeceksin beni? Bitiriyorum diyeceksin. Soğuk davranıp uzaklaştıracaksın kendinden. Neden?
Sana bunu yapmaya hakkım yok diye. Senin çocuğun olabilsin diye.
Hadi ya. Beni korumuş mu oluyorsun? Benim için fedakarlık yapmış falan ha? Böyle mi oluyor Aylin? Terk edileceğim, ayrılacağız. Ha? Ben biraz üzüleceğim. Sonra toparlayacağım. Sonra karşıma bir başkası çıkacak. Gideceğim, ondan çocuk yapacağım. Ha? Yaşasın. Bu mu Aylin, bu mu? Benle ilgili planın bu mu Aylin?
Kızma. Bir anlamaya çalış.
Anlamayacağım Aylin. Bunların hepsi saçmalık. Ben kaç aydır berbat hissediyorum kendimi. Bunun için miymiş? Ben başlarım çocuğundan. Sen benden gidiyorsun. Bunun için miymiş?
Ya!
Aha. Tam ortasına geldi.
Sessiz ol.
Benim ailem sensin. Bana hiçbir şey söylemeden bu yüzden çekip gidemezsin Aylin.
Ya bağırma!
Bağırırım Aylin. Seni seviyorum ben gerizekalı. Ben bu yüzden ayrılır mıyım senden?
Ben de seni seviyorum. Çok seviyorum. Aşka bak be. Sen ne anlarsın ya?
Ne oluyor burada ha? Kim var sorguda bağırıp çağır? Yok.
Başkomiserim kavga ediyorlar.
Ama barıştılar yani, tatlıya bağlandı.
Ha, belli belli.
Bir de bu yanaktan bam bam bam.
Vallahi haklı başkomiserim.
Gitmek yok.
Hı hı. Tamam. Yok.
Ser beni mindere.
Hiçbir şey saklamak yok.
Yok. Söz.
Tutuşur kül olurum. Sürerim alayı savaşır
Ha. Rahat mısınız? Size bir şeyler göndereyim mi?
Abi yok. Yanlış anladın.
Konuşuyorduk.
İyi, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Sağ ol abi.
Operasyon var da müsait misin Serkan Bey?
Hemen hemen.
Yakışır bir gözyaşın
Abi meselemizi hallettik. O yüzden konuştuk. Ha?
Riski vermeyin. Ha?
Yakışırız ama çok Yanına yanına al beni yanına.
Tamam.
Yakışırız ama çok çok.
İşte Mesut'un durumu, suç meselesi. Herkesin aklı oradayken olacak iş mi diyor. Çekinme. Ben de en doğrusu sana sormak dedim.
Önce bana da sorsaydın.
Vallahi hiç bozulma. Hüsnü abiye danışmayacağız da kime danışacağız Hakan?
Doğru söylüyor. Çekinecek, bozulacak bir şey yok kardeşim. Hassasiyet göstermiş. Eksik olma.
Böyle düşünmem bile doğru adam olduğunu gösteriyor zaten Hakan.
Sen de eksik olma abi. Şimdi seni de böyle bir meseleyle yormayalım hiç. Ben bir zamanını kollarım. Herkesin derin bir nefes aldığı bir gün ne bileyim
Görmüşsündür haberleri.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Hakkari. Dün ya. Daha dün.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
10 asker, 18 şehit. Bak neredeler.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok
Bugün yoklar. Toprak oldular.
Başımız sağ olsun.
çok. Yanına yanına al beni yanına,
Allah rahmet eylesin.
Gencecik çocuklar.
yakışırız ama çok çok.
Kimisi nişanlı, kimisi evli, çocuklu, kimisinin karısı hamile.
Çok çok. Çok çok.
21 yaşında biri ya bak.
Çok çok.
21, daha ana kuzusu. Garibanı var, kimsesizi. Beklemiyor, görüyorsun değil mi hayat? Hayat beklemiyor kardeşim. Kimseye de sormuyorlar ne hayalin var, ileride ne olsun istiyorsun diye. Nereye derin nefes alacağız bu memlekette? Ne zaman aldık, ne zaman verdik? Al sana nefes. Bak aslan gibisin. Aylin desen öyle, bizim canımız. Siz mutlu olmak için kimseyi beklemeyin kardeşim. Biz miyiz en yakınınız, bizi de beklemeyin. Her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz kardeşim, beklemeyin. Allah mesut etsin kardeşim.
Sana ben tutuşur kül olurum. Sürerim alayı savaşır tuş olurum. Yarası hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşım geçersin enleri. Yarası hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşım geçersin enleri. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama
Aylin,
Efendim?
çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
benimle evlenir misin?
Yanına yanına al beni yanına,
Ne?
Benimle evlenir misin?
yakışırız ama çok çok.
Rıza baba, müsaadeniz var mı?
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok
Müsaade sormak için biraz geç oldu sanki ha?
Yani biraz ani oldu ama.
çok. Çok
Oğlum vakit kaybetme dediysek bu kadar da demedik ya. Yangından mı kaçıyorsun kızı ya?
Neyse, neyse, neyse. Laf ağızdan çıktı bir kez. Hadi devam et bakalım, devam et.
Bir de bu yanaktan bam bam bam.
Aylin,
Geri aldık baştan.
Efendim?
Yine yine yerlere ser beni mindere.
karım olur musun?
Kıyamam sana ben tutuşur kül olurum.
Şimdi mi söylüyorsun böyle herkesin içinde?
Sürerim alayı savaşır
Ha?
Evet.
tuş olurum. Yarası hatırlatır bütün dikenleri.
Yani şimdi değilse ne zaman?
Doğru.
Yakışır bir gözyaşım geçersin enleri.
Haklısın. Evet.
Yarası hatırlatır bütün dikenleri.
Tebrikler.
Yakışır bir gözyaşım geçersin enleri.
Vay arkadaş ya, bravo.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Aldık bu sefer ya. <laughs> Vallahi aldı Rıza baba.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Tebrikler.
Yanına yanına.
Sağ ol Rıza baba.